Yani sen son üç yıldır zorla mı kaldın? Ne zamandan beri buradasın?
Üç dört sene olacak.
Nerelisin Aslı?
İstanbulluyum.
İstanbul neresine?
Aslı Sinopluyum.
Sinoplusun. Ama İstanbul'da yaşıyordun.
Karadeniz'im. Zeytinburnu'nda yaşadım. Yok, ben kendim Tibi sahan okuyup Rus, Rus ülkesinde bitirdim. Ukrayna'da bitirdim.
Okul mu?
Tibi, tip.
Hı.
Doktorluk bitirdim ben orada.
Eşinle birlikte mi geldin?
Ondan son geldim.
Hı?
Ondan son geldim.
Ondan, o önce senden, senden önce mi geldi?
O önce benim çocuğum kaçırdı.
Nasıl yani?
Oğlum vardı.
Hı?
Bebeğim kaçırdı. Dediler ki yirmi gün, on gün, on iki gün ribatta oluyor dediler.
Hı?
Çocuğun dedi birilerinin elinde kalıyor, aziyet çekiyor dedi. Ben hama al, hamanı almadan önce girdim. Çocuğumu kaçırmaya. Geldim, çocuğumu aldım.
E niye oğlunu getirdi?
Ben gelmeyeceğim dedim sesini.
O yüzden mi getirdi? Yani sana ceza mı verdi?
Hı.
Sen oğlunun peşine düştün geldin buralara.
Cemile, IŞİD'i tanıdım ama tanımaz olsaydım yani gerçekten yani büyük pişmanlıklar olmasına neden oldu hayatımda. Adana doğumluyum. Ee, Mersin'den önce bir dönem Ankara'da yaşamıştım.
Adım Ceylan Kaya, şey, Bursalıyım. Bursa'dan geldim. yirmi bir yaşındayım.
Uh, my name is uh, Margot, but
Adım Margot ama İslam'a döndükten sonra Ariç ismini aldım.
Benim ismim Fatma Ulu, e, Kayseriliyim. kırk beş yaşındayım.
Kaldım.
Lise üçe gidiyordum o sırada. Şey, internet üzerinden tanıştım. Hani bazı sayfalardan takip ettim. İşte hani biz Müslüman olduğumuz için hani Müslümanca bir yaşam istedik.
Ee, tabii biz e, hani İslamiyet'i yaşayacağız, işte hani e, böyle sahabelerin, peygamberin aleyhissalatü vesselam yaşadığı İslam'ı yaşayacağımızı zannetmiştik buraya geldiğimizde. Ama hiç düşündüğümüz gibi olmadı hiçbir şey.
E, daha önce yani sıradan bir Türk ev e, şey hanımıydım yani çocuklarıyla birlikte vakit geçiren, evinde uğraşan bir ev hanımıydım ki ta ki e, lanet interneti, Facebook'u tanıyıncaya kadar oradan e, Facebook'a bir ara takıldım. Ben dinime bağlı, inançlı bir insanım. E, yani sanki bana e, bir boşluk içerisine düşmüştüm. Yani e, bir arayış içerisine girdim. Orada çok farklı insanlarla tanıştım. Yani e, onların fikirleri, görüşleri, düşünceleri bana çok şey geldi. Yani İslam'a çok yakın. Yani sanki farklı bir dünya, farklı insanlardı.
Aslında internet herkesin başına bela olacak, olabilecek bir şey yanlış kullanıldığı zaman. Ben İslam'ı yeni öğrenmeye başlamıştım. İslam'ı yaşamaya başlamıştım. Daha sonra dinimi araştırmak istedim. Ama en büyük hata şu söyleyeyim, insan dinini internetten araştırmamalı. Yani insanı yanlışa düşürecek şeylerle karşılaşabilir internet üzerinden. Dinini araştırmak çok yanlış bir şeymiş. Çok çok yanlışmış yani gerçekten.
Şeriatı yaşayacağımızı söylüyorlardı. Hani insanlar, hani kadınlar istediği gibi kapanabileceği, hani İslami hükümlerle hükmedileceğini söylediler. Ben de şeriatı istediğim için oraya gittim.
O ara IŞİD'i ben internetten tanımıştım zaten ama hani bize anlatılan şeydi. Mesela onların bizi ilk nasıl ikna ettiklerini ben söyleyeyim gerçekten. İşte hilafet ilan edildi. İşte Ebu Bekir Bağdadi o e, şey, halifedir. Ona yani biat edilmesi gerekiyor. Biat etmeden ölen insanların yani cehenneme gideceklerini yani o, o şekilde söylendi yani bize. Ondan sonra Kur'an'dan e, tevil diyorlar. Ben tam o ilmi konularım, bilgilerim yok zaten. İşte Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmezsen, ondan sonra yani tam iman etmiş olmasıyla hicret etmek farz. Eğer bunu hilafet kurulu sen eğer icab, icabet etmezsen yine yani hani ahirette çok azap çekeceğin, çok şey olacaklar.
E, IŞİD gerçekten internet üzerinden çok çalışmalar yapıyordu. E, sonra işte e, eşimle tanıştım o dönemde internet üzerinden yine. Onunla görüşmeye başladık. İkimiz de aynı sayfalara girmeye başladık. Ee, daha sonra IŞİD'le e, ilgili hani yazılar, IŞİD'in İslam'ı yaşadığı, işte e, şeriatı yaşadığı, hani e, hicret etmek gerektiği, cihat etmek gerektiği, yani e, bunların Kur'an'da yazılı olduğunu söylediler. E, mutlaka hicret etmesi gerekiyor herkesin dediler, hilafet ilan edildi dediler. Şimdi e, dinini yeni öğrenmeye başlayan birisi olarak insan ister istemez inanıyor. Ha diyorsun, demek ki benim hicret etmem lazım, demek ki benim gitmem lazım. Yani demek ki yani orada Müslümanlar var. İnsanda bir merak uyandırıyor. Daha sonra e, eşimle paylaştık bu konuyu. Daha sonra tabii e, görüşmemiz devam etti eşimle internet üzerinden. Sonra evlendik. E, aynı sayfalara girmeye devam ettik, başladık. E, orada eşim biriyle tanıştı. O bizi IŞİD'e getirebileceğini söyledi. Sonra bize yardımcı oldu. Bizi Elbeyli üzerinden E, Suriye'ye getirdi.
Önce İstanbul'a eşimin yanı, sonra biz Konya, bize yol yapan kişi zaten Konyalıydı. O sonra hatta onu da söyleyecektim bak, o oraya bizimle beraber geldi. Üç ay sonra o geri döndü Türkiye'ye. Şu an Türkiye'de hapiste çıktı mı bilmiyorum. O hapse girmiş yani. Ailesiyle birlikte işte Konya'ya geldik biz. Konya, Konya'da onlar, onlarla birlikte iki de e, oradan erkek şey oldu, katıldı bize. Bir sonra eşimle ben. Ondan sonra işte bu kadar kişi şeye geldik biz, Gaziantep'e. Konya, Konya'da geldik. İstanbul'dan Konya'ya, Konya'dan Gaziantep'e geldik. Gaziantep'ten de orada yine yani başka yerlerden gelen kişilerle to- bir araya şey yaptık, otogarda toplandık. Sonra bizi bir dolmuş geldi. Aldılar bizi ama şunu da söyleyeyim yani Türk askerleri kesinlikle geçişe izin vermiyorlar. Hani diyorlar ki Türk askerleri destek veriyor işte, hani göz yumuyorlar. Yok öyle bir şey. Askerlerin olmadığı bir zamanda kaçakçılar ayarlıyor zaten oradan geçiş işini. Onların olmadıkları zaman en uygun zamanı denk getiriyorlar. Biz orada inip biz, biz kesintisiz kırk beş dakika koştuk. Arkamızdan hatta yani askerler bizi fark ettiklerinde durdurmaya, engellemeye çalışmışlar ama biz sınırı geçmiştik zaten.
İşte sonra bana birini önerdiler. Ben de işte görüştük, evlendik. İşte bir hafta İstanbul'a gittik. Bir hafta İstanbul'da kaldık. Sonra Antep'e geldik. Antep'ten de şey Elbeyli, Elbeyli sınırından şey, Suriye'ye geçtik. Ra'ya gittik. Orada da bir gün kaldıktan sonra Bab'a gittik. Bab'ta da Bab'ta da üç dört ay kaldık. Bab'tan sonra Tabka'ya. Tabka'dan sonra bir buçuk senedir Rakka'dayım.
Neresinden? Antep'in neresi?
Onu ben hatırlamıyorum ama Elbap'a geldik.
Hmm. Peki nereye gitmek istiyorsun? Şu an ne yapmak istiyorsun?
Türkiye'ye geri dönmek istiyorum, hayatımı yaşamak istiyorum.
Adım İshak, soyadım Nuhoğlu, Çankırılıyım.
Ne zaman geldiniz buraya?
Dört sene önce
Nereden geçtiniz?
Antep'in oradan girdik.
Peki annem babanla birlikte mi geldiniz?
Evet.
Annem ve baban nerede şimdi?
Babam burada, annem Türkiye'de. Annem gitti.
Annen ne zaman gitti?
Bayağı oldu.
Bayağı oldu. Peki şu an ne oldu, ne bitti? Ne oldu şimdi? Geldin, hilafet vardı değil mi?
Yani durabileceğimiz bir ortam kalmadı. Biz de geri dönmeye karar verdik Türkiye'ye.
Abdullah Abdullah Aman Mehmet.
Aman Mehmet. Nerelisin?
İstanbul.
İstanbul'un neresi?
Fatih.
Fatih. Nereden geçtin buraya peki? Suriye?
Cerablus'tan.
Cerablus'tan. Yani Antep'ten. Karkamış Cerablus'tan. Kim geçirdi seni?
Ne bileyim, bir tane şeyler geçirdi. Kaçakçılar.
Kaçakçılar. Peki İstanbul'da hangi dernekle ilişkideydin sen?
Dernekle ilişki değildim sana.
Peki nasıl tanıştın DAEŞ'le?
Ha?
Nasıl tanıştın?
Öyle orada ne bileyim Beni şeyden çağırdılar. İş konusuyla çağırdılar.
Kim? Neresi?
Ben şeydi, bir tanesi Ukaşa'dı ismi. Ukaşa. İsmi Ukaşa'dı.
Ukaşa kim? Neresiydi?
Bilmiyorum.
Kurumun ismi neydi?
Yok ad- adam adam.
Ha?
Ukaşa'dı ismi.
Ha?
O beni çağırdı. Sonra onun üstüyle geldim şeye, Cerablus'a.
Hı.
Beni işte böyle böyle kandırdı. İçeriye soktu. Sonra çıkabilmedim.
Tamam. Peki şimdi nereye gitmek istiyorsun?
Şimdi ben eee bilmiyorum, Türkiye'ye Türkiye'ye gitmek istiyorum.
Aygün Sultanova.
Aygün Sultanova.
Evet.
Kaç yaşındasın?
Ee, yirmi dört.
Nerelisin? Azerbaycan neresinde?
Ee, Bakü.
Bakü.
Affe, affetsin beni Azerbaycan, beni sicine atmasın. Ben çok küçüktüm, telaşlanmıştım.
Hı hı.
Ee, aklım yoktu. Çabuk evlenmiştim.
Hı hı.
Yani acele ettim. Bana sö- söylemediler, beni acele evlendirdiler. Çocuk aklıyla evlendim. Çocuk aklıyla da kaçırıldım. Şimdi pişmanım. Zaten önceden de pişmandım.
Hı hı.
Şimdi daha çok pişmanım bu halime göre.
Kaç çocuğun var?
Üç çocuğum var.
Üç çocuğum var. Kaç kez evlendin?
Üç kez evlendim.
Üç kez evlendin.
Üç kez evlendim. Evet.
Hı.
Onlarla çok yaşamadım zaten. Onlar çabuk e, öldüler.
Nerede öldüler?
Suriye'de ve üçüncü eşim şimdi e, yaşıyor, yaşamıyor bilmiyorum.
Üçüncü eşin yaşı.
Önceden çıkmak fikrindeydik.
Evet.
Kalmıştık yani öyle.
Çıkamadınız ama.
Çıkamadık, bombaladı, çıkanları bombaladı diye. Ya bilmiyorum, yalan haberi mi yoksa yok. Evet. Para çok istedi. Bizim de paramız yok. Yoktu o, o kadar para.
Hı.
Beni kandırdılar. Ben o zaman çok çocuktum.
Hı hı.
Yaşım genç idi. Dünyadan haberim yoktu.
Hı hı.
Bana söylediler git sen git git git. Her şey iyi olacaktır. Orada iyi yaşayış var. Orada yemek içmek var. Orada her şey çok rahat.
Hı hı.
Yani aynı Türkiye gibi. Yani Türkiye'de yaşamak, Suriye'de yaşamak aynı yani bir şeydi.
Hı.
Öyle kandırıldım, geldim buraya. Ama sonra pişman oldum. Kaçmak düşündüm.
Amar buraya gel.
Kaç defa kaçmak istedim. Kocam izin vermiyordu.
Hı.
Evet.
Ee, eşin nereliydi?
Evden de kaçtım ben. Bir iki defa evde çocuğumu aldım kaçtım. O çocuklarımı bıraktım kaçtım.
Hı.
Ee, yakalandım. Küçüktü.
Kaç çocuğun var şimdi?
Şimdi üç çocuğum var. Yeni evlendim.
Ne zaman evlendin?
Bir çocuğum babası başka, iki çocuğum babası başka. O kaldı, yan, e, kayboldu.
Nasıl yani kayboldu?
Yani o beni yola saldı.
Hı.
Şimdi e, bilmiyorum yani.
Hı.
Sadece tanıdığım bir tane bacı vardı.
Ee, onunla tanıştım.
Hı.
Yani Afganistan'dan bir bacıydı yani. O da Allah alem şehit oldu. O da gitti ahirete yani.
Hı.
Kimse kalmadı.
Peki burada evlendin mi?
Burada evlilik yaptım ama kısa kısa evliliklerim oldu. Ee, burada e, dört tane nikahım oldu.
Kaç kere evlendin?
Benim dört tane ilk zevcemden çocuğum oldu. Hiçbir eşimden çocuğum olmadı. Şöyle anlatayım. Ee, inandığım Kur'an-ı sünneti yaşamak için geldiğim için çok mutluydum. Ama birçok gerçeğin iki sene, üç sene sonra değiştiğini, e, e, devle İslamiye'de bir şeylerin değiştiğini zamanla anlayabildim. Çünkü kadınlar sadece evde olduğu için, hani zaten kadınlar evde olduğu için bilemiyor çok şey.
Nasıl değişimler oldu mesela? Hı.
Yani gördüğüm şeylerin çoğu neydi? Hmm, bilmiyorum. Sadece şunu gördüm. Yani dışarıya çok çıkmayan bir kişi olduğum için, devamlı evde oturduğum için.
Anladım.
Yani insanların e, sanki dinin hukuklarını nefislerine kullandığını gördüm. Yani e, belki de yaptılar yani. Bir oyun oynadılar. Yani belki de oynadılar. Ama ben kadın olarak da hani kadın olarak baktığım için çok şey bilmiyorum yani. İçeride olduğum için yani.
Şimdi yok. Memleketimize geri dönüyoruz, dönebilirsin.
Türkiye'ye gitmek istiyorsunuz.
He.
Peki ne, nereden geçiş yaptınız buraya? Antep'ten mi? Nereden geçtiniz?
He.
Nasıl geçtiniz? Rahat geçebildiniz mi?
He, kolay geçti. Arabayla azıcık bir yer yürüdük. Bir rahat geldik mesela ben kendi çocuklarımı aldım geldim.
تبي الزوجة؟ وين زوجك؟ ها؟ داعشي وين هسه هو؟ انقتل؟
أبوك وين؟
عايش وقت انك
ارفع راسك.
انتحاري هو شنو استشهادي؟
لا مو استشهاد، ضربت الطيارة.
دراجة مو؟
شلون؟
بدراجة يسوق ضربة الطيارة؟
والله ما أعرف.
ذول اللي هم بايعوا بايعوا وبعدين بايعوا.
الطيارة جانا خبر انه ميت. اي اي بايع، وأنا ما اشتبه عليكم هم بايعين.